Tamam mıyız çocuklar?
Berk geliyor abi. Biraz bekleyeceğiz.
Hayırdır birader?
Sus, kes sesini.
Ne oldu, ne
Yürü hadi, yürü dedim. Otur lan yerine. Kesin sesinizi. Sesinizi de çıkarmayın, anladınız mı? Hadi. Acele et, acele et.
Hazır mı dedi? Tamamdır.
Kolay gelsin komutanım.
Sağ ol. Vay be, sen bile yaşlandın Barca.
Sen yaşlanmıyorsun komutanım.
At yalanı, seveyim inanalım.
Abi çevirme. Prensler de orada. Geri, geri, geri. Çık geri. Çabuk, çabuk. Acele et, acele et. Hadi yürü, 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 yürü. Bir adım atacaklarsa çocukları düşünerek atsınlar. Aç kapıyı. Hadi defol.
Hadi, hadi. Çabuk.
Yardım edin! Yardım edin!
Ya durun. Ben servis şoförüyüm. Bir adım atarlarsa öldüreceklerini söylediler. Ne olur komiserim yardım edin.
Gel. Gel abicim gel. Gel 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 gel. Gel böyle gel. Gel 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 gel. Geç karşıya geç, karşıya geç. Geç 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 geç. Bin arabaya.
Müsteşar, bir helikopter istiyorum. Ona bineceğim. Çocukları da yanıma alacağım. Helikopter Balkan ülkesine inince çocukları serbest bırakırım. Bir saatim var. Ona göre.
Hemen harekete geçmeyin, beklemede kalın.
Evet müdürüm, beklemedeyiz. Emniyet yangın yeri. Anaların babaların haberi olmuş. Cayır cayır arıyorlar emniyeti. Ha, burada böyle beklememizi istiyorlar. Hiçbir şey yapmamızı istemiyorlarmış. Çok güzel. Yağmur, haber var mı?
Buyur kızım.
Teşekkür ederim.
Ne oldu, başka bir haber mi var?
Doktoruyla konuştuk şimdi. Kalbi durduğunda diğer organlar zarar görmüş olabilir diyor. Tekrar bakacaklar.
Bir son dakika haberiyle devam ediyoruz.
İndiğinde oranın polisine teslim olmamak için tekrar çocukları kullanacak.
O da o zaman düşünülür.
Ne demek düşünülür? Çocuklara bir şey olursa?
Kimsin sen? Emir mi sorguluyorsun?
Ben yanlış emri sorgularım.
Uzatma. Oraya bir ekip geldi. Bölgeyi onlara devret.
Devremeniz arkadaşlar.
Burası biz de devralıyoruz. Neyi devralıyorsun lan? Telefon ne söylüyorsa onu yapıyoruz biz. Çekilmezsem ne olacak ha? Ne olacak lan?
Tamam, tamam. Tamam, bize bir dakika ver. Çekileceğiz.
Sen çekil.
Sence ben bu işi bırakır mıyım? Bir dinle bak bana. Biz bunu çözeceğiz, tamam mı? Dikine ise dikine gireceğiz. Bir güven bana. Hadi.
Ya ne çekilmesi ya? Çekilemezler. Delirdiniz mi siz? Çocuklar tehlikede, ne çekilmesi?
Yapacak bir şey yok.
Ya ne demek yapacak bir şey yok? Oyalayın. Sinir harbine çekin, pazarlığı uzatın, bir şey yapın.
Basın öğrenmiş, çekilmek zorundayız.
Gittiği ülkede ceza almayacak biliyorsunuz değil mi? Yaptığı her şey yanına kar kalacak.
Nereye gidecekmiş?
Gizliyorlar. Karşı taraf suçunuzu kabul ederiz ama siz de bizim 10 tutuklu vatandaşımızı salacaksınız demiş. Tutuklu vatandaşları uyuşturucu ticareti yapan bir tröst. Ekrem de zaten uyuşturucu bağlantılı. Verecekler orada bir trafiğe. Öyle elini kolunu sallaya sallaya gezecek.
Yapacak bir şey yok.
Orası.
Çapsızsınız. Anca efe efe dolanmayı bilin ortalıkta.
Böyle konuştuğunu duymasınlar bence.
Söylesene. Zaten bunlar çocukluktan beri böyleydiler. Varsa yoksa artistlik.
Çıkın dışarı. Çıkın hadi. Önümde çember olun. Şöyle dur orada. Geç. Hadi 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 acele et. Geç oraya. Geç. Yürüyün.
Aç kapıyı.
Abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.